Anne bak, bu amca fotoğrafımızı çekecek.
Gerçeği görmek istemiyor musun? Onun bir gecede başkasına ait olduğunu görmeye dayanamıyor musun? Seni geride bırakıp başkasıyla evlendi. Onun için mi üzüleceksin? Karar artık senin elinde.
Divya nerede?
Şşş, hanımefendi şu anda çekimde.
Arkadaşlar hazır mıyız?
Sessiz ol.
Set. Ses. Motor.
Bayım.
Eğer beni kabul edersen hayatımı senin yanında seninle geçirmek istiyorum. Senin için gökyüzündeki bütün yıldızları indiririm. Senin için yeri ve göğü birleştirebilirim ben. Yeter ki evet de.
Divya.
Raj.
Kes kes. Kim bu araya giren aptal? Bu bir çekim mi yoksa bir şaka mı?
Hey, sakin ol.
Güvenlik! Güvenlik!
Sakin ol diyorum.
Bir dakika. İzin verin. Ne yapıyorsun Raj? Burada çekimdeyiz. Beni kuliste beklesen. Birazdan gelirim.
Ben artık bekleyemem. Beni seviyor musun? Beni seviyor musun?
Raj.
Evet ya da hayır. Benimle evlenir misin? Kalan hayatımı seninle geçirmek istiyorum ben. Söyle.
Seni tebrik ediyorum. Artık kimse hayatımı yaşamama engel olamaz.
Benimle gel çabuk. Çekimin tam ortasında parmağıma yüzük taktın. Böyle mi nişanlanır insan?
Evet. Bunun 10 yıl önce olması gerekirdi. Ben doğru olanı yaptım.
Peki ya karın Sarita? Ona ne söyleyeceksin?
Sarita yeniden evlendi ve yeni kocası ve yeni ailesiyle çok mutlu şu anda.
Ne? Sarita yeniden mi evlendi? Sonunda bunu başardın Raj. Bunu hep istedin sen. Onu sonsuza dek hayatından çıkardın.
Evet. Şimdi de ona göstermek istiyorum. Ben de mutlu olabilirim, onun gibi. Sen de mutluluğuma giden ilk adımsın.
Bu yüzden demek. Bu yüzden benimle nişanlandın. Sarita'ya cevap vermek için.
Hayır. Ona benim de mutlu olabileceğimi göstermek istiyorum. Ondan daha fazla. Ve artık sensiz bir günümü bile geçirmek istemiyorum.
Raj, beni nereye getirdin sen?
Sabırlı ol, birazdan anlarsın. Gel.
Ama Raj, önce eve gitmemiz gerekmez mi? Onlardan habersiz nişanlandık. Bunu ailene söylememiz lazım. Büyüklerin rızası çok önemli.
Bu da olacak. Ama önce bana bu ilhamı veren kişiyi görmeni istiyorum.
Sarita'nın kocasının evi mi bu?
Gel.
Abi okuldan eve 4'te döner. Mümkünse hemen ödevlerini yapsın. Sakın akşama bırakmasın.
Sen merak etme, ben ödevlerini yaptırırım.
Tamam. Bir de
Bay Kibir'in başka ne talimatı var acaba? Mutlaka bir eksiklik fark etti.
teşekkür ederim. Bu kadar kısa zamanda abi hakkında her detayı öğrendiğin için. Gerçekten çok teşekkür ederim.
Bana teşekkür mü ettin? İyi olduğuna emin misin sen? Sen bana iyi bir şey söyledin.
Haklısın. Seni henüz övmemem gerekiyor. Önce kendini kanıtla.
Ne hoş. Divya, ben de hep sanırdım ki ikinci evliliklerde eşler arasında tereddütler olur. Ama onlara bakıyorum da daha 2 gün önce evlendiklerini söylemek zor. Gerçekten sen benim ilham kaynağımsın. O yüzden senin yolundan gitmeme ve nişanlanmama şaşmamalı. Sevgili Divya'mla.
Onu tanırsın sanırım. Çok ünlü bir dizi oyuncusu.
Sarita. Bu Divya için doğru tarif değil. Evet, o ünlü bir dizi oyuncusu ama ondan önce benim hayatımdaki ilk ve son gerçek aşkım.
Hayatını yaşamaya karar vermiş olmana sevindim Raj. Geçmişte kalmanın kimseye faydası yok, değil mi?
Kesinlikle.
Vikrant, önemli bir toplantın var. Geç kalacaksın.
Hayır hayır, önemli değil. Misafirlerimiz var. Önce onları kutlayalım. Tebrik ederim. Sana şapka çıkartıyorum. Bir gecede nişanlandın.
Bir gecede değil Vikrant. Bu nişan çok uzun sürdü. 10 yılımı boşa harcadım.
<sighs> Aa, hiç olmamasından iyidir. Ben çok mutluyum. 10 yılımızı kaybettik. Ama yine bir aradayız Raj.
Bunun için de öncelikle Sarita'ya minnet borçluyum. Çok teşekkür ederim. Sen yoluna gitme kararını almasaydın ben bugünü göremeyecektim.
Yakında sıra bir sonraki adımımızda. Düğünümüzde. Bu devirde bir şeyi öngörebilmek zor. Aşklar bir gecede değişebiliyor. Demem o ki bu hayırlı işi geciktirmemek gerek. Bir an önce eve gidip ailemin hayır duasını alalım. Onlara nişanımız hakkında bilgi verelim. Düğün tarihine ve diğer birçok şeye karar verelim. Haksız mıyım? Demiri tavında dövmek çok önemli. Ayrıca Tanrı esirgesin nazar falan değer. Gidelim mi? Hadi. Sarita.
Raj tam bir çılgın. Bir anda nişanlandı ve kimseye haber vermedi. Sana bile.
Bunu mutlaka Divya ile konuşmalıyım.
Ah, Sarita'yı gördüğüme çok sevindim. Kocası da iyi bir adam. Değil mi Raj? <laughs> Kısa bir zamanda bu kadar yakınlaşmak gerçekten güzel bir şey. Birbirlerine sarıldıklarını gördüğümde anladım ki Sarita Bay Vikrant'la çok mutlu, değil mi?
Peki Sarita sana bir şey söyledi mi?
Bana hiç konuşma fırsatı vermedin ki. Ama Raj, Sarita'ya olan tutumun oldukça tuhaf gibiydi.
Nedenmiş o? Yani her şey geçmişte kaldı. Onunla ilgili hiçbir şey beni ilgilendirmiyor. Gel.
Emin misin? Bu yüzden mi önce ailene gitmek yerine nişanlandığımızı göstermek için beni Sarita'ya getirdin?
Divya, lütfen.
Raj kesinlikle benden bir şey saklıyor. Raj'la Sarita arasında tuhaf bir şeyler olduğu kesin. Ben yokken neler olduğunu anlayıp gerçeğe ulaşmak zorundayım. Hala aralarında bir şey olabilir mi?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.